Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yanımda yakından tanıdığınız biri var. Mert var. Biliyorum hani çoğu videoda Mert'le video çekiyorum. Ama Mert de çok istiyor video çekmemizi. Ben de Mert'le video çekmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Biz Mert'le video çekerken çok eğleniyoruz. Umarım siz de izlerken çok eğleniyorsunuzdur. <laughs> Hani Mert benim ta ilkokuldan beri arkadaşım arkadaşlar. O yüzden hani aramızdaki bu bağ hani bizi bilmiyorum, biz hani değişik bir bağımız var ya. <laughs> Böyle hani saçmaladım biraz ama nasıl diyeyim, hani sürekli boş yapan iki tip. <laughs> Şu an hani video girişinde bile onun sayesinde böyle gülüyorum mesela. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hani Mert'le olduğumda hani ben video çekmekten keyif alıyorum arkadaşlar. Umarım siz de videoları izlerken beğeniyorsunuzdur, keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Bir de arkadaşlar 250 abonede bir çekiliş yapacağız biliyorsunuz. Çok az kaldı 250 aboneye. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olup paylaşın lütfen. 250 abonede çekilişimiz var biliyorsunuz. Bu yüzden hani destek verin arkadaşlar kanalıma. Yorumlarda da belirtin. Bir önceki videomda takipçimle bir video çekmiştim. Sizlerle de video çekelim arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Zula kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar. Sizlerle de video çekelim. Bir de Instagram'da sayfamız var. Mr. Cetin 22 alt çizgi Zula adında. Orayı da takip edin arkadaşlar. Çünkü çekilişimiz oradan olacak. Lafı uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Mert, nasılsın gülüm?
Sen İyiyim canım, sen?
İyi, ne yapalım. Hazır olursan başlayalım, tamam.
Hazırdım zaten.
Her şey var. Sana her şey serbest.
Bomba bölgelerini koru.
Eyvah. Aa, yine B'den B, otoparktan otoparka yani, tamam. Otoparktan otoparka.
Tamam. Yeni giriyorum daha. Evet.
Sıkıntı yok.
İlk kan. Zula kazandı.
Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Bak, keskin nişancı almıyorum. Neden? Canını yakarım.
Ulan duvarın
Zula kazandı.
Ne yapıyorsun?
arkasına geçecektim, geçemedim.
<laughs> Ay, ay. Ama işim...
Bomba bölgelerini koru.
Şuraya çağıralım mı? İki kişi olacaksınız mı? İşim çok kolay çünkü şu an böyle. He?
Zırlama iş bekler ya.
Kim zırlıyor?
Arap atı gibi arkadan açılacağım ben.
İnşallah, hadi bakalım. Nasıl geldim abi? Neredesin?
Tam kafadan.
Oy!
Oğlum çok az kalmış ya.
12 kalmıştı. 12.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Ya ben bu oyunda çok iyiyim ya. Şaka şaka ya. Son zaten iki tane takipçi videom var. İkisini takipçiler elime verdi ya. Aa, bak nereye gelmiş. İki tane takipçi videom var. İkisinde de takipçiler elime verdi. Ah!
Gladio kazandı. Bomba bölgelerini koru.
Kaç can kaldı? Benim 29. Ah!
Gladio kazandı.
Keskin nişancı almışız.
Sen her şey serbest dedin.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Yok mu bir kar 98'imiz? He? Yanmayalım Mert. <laughs> Yanmayalım mı? O zaman bu al. Şöyle. Bu sana gelsin.
Zula kazandı.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Yanmayalım Mertan.
Rıdvan abi.
<laughs>
Efe meteoroloji mühendissin diyor ya. <laughs> Ne diyor orada? <laughs> Buradacı mısın sen diyor.
Buradan da Ali Biçim'e çok selam, Mesutcan'ın ikisine. <laughs> Neredesin lan?
Tam kafadan.
Ne yapıyorsun orada?
Zula kazandı.
Bir malı arıyordum ama bulamadım.
Bomba bölgelerini koru.
Allah Allah.
Kim acaba?
Mert Ayrancı.
Aa.
<laughs>
Büyümüşüz yaş 10.
Yaş artı 9. Bak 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 bak. Bak nasıl vuracağım şimdi, neredesin lan? Oğlum neredesin? Nasıl ölmezsin? Nasıl ölmezsin? Bak one tap. Bak.
Ama
<laughs> Nasıl çıldırıyor?
Bomba bölgelerini koru.
ben de vurdum ya.
<laughs> Canım çok az kalmıştı ama 12 kalmıştı yine. Mert çıldırdı. <laughs> Bir önceki videonun aynı ismi gelecek galiba. Mert çıldırdı yine. Hadi hadi çık göster bana kafanı. <laughs>
Gladio kazandı.
Ben bunu nasıl tuttuğunu bilmiyordum.
Devre.
Sıkıyor öyle ya. Tık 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 yapıyor. Şşş, 6.
Ya oyun şimdi başlıyor oyun.
Allah Allah. <laughs>
Hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bakalım şimdi göreceğiz. Evet hadi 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 al. Allah'ım.
Zula kazandı.
<laughs> <laughs> Oyun ne güzel başladı öyle.
Oyun başladı.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Sert oynarsam çok kötü olur. Hemen silahımızı değiştirelim dur. Aa, değiştiremedik. Bir dahakine kalsın.
Bir de korktu kaçtı.
Ne korkacağım be. Hayırdır ne oldu?
Kazandı.
<laughs> Onu istemem onu.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> İstersen bir yerde oynayabiliriz oyundan sonra. Yani devam ederiz yani videoya. Ne avradını görmedim.
Gladio kazandı.
Hı? İki oyun yapalım.
Bombayı kur ve patlat.
Sıfır sıkıntı. Şarkı söylesem telif yer miyiz?
Ha? Neredesin lan? Can kalmadı. Allah cezanı vermesin.
Gladio kazandı.
Ha? Şarkı söylesem telif yer miyiz?
Şöyle şöyle bir şey olmaz.
Oğlum bak telif yeriz diyeceğim bana değil mi?
Bombayı kur ve patlat.
Gelip oğlum herkes engeller seni. Takipten çıkar.
<laughs> Şakacı çocuk seni.
Milleti sağır etmek istiyorsun galiba.
Komik misin?
Gladio kazandı.
Lan. Aldım kar 98'i. Dağılın. Yargı dağıtmaya geliyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Birileri havlamaya başladı.
Komik şakacı şey. <clears throat> Hadi göster bana keltoş kafanı. Şimdi laciverte boyadım yalnız, gördüm seni.
Nereden gördün lan?
Bombayı kur ve patlat.
O. Son el. Nasıl bir şey istersin son ele? Ha, paket mi yapayım? Burada mı yersin? Ha? Ah, ayağım. Ha, paket mi yersin? Burada mı yapayım? Ha, paket mi yersin? Burada mı yersin? Neredesin reis? Vay, şimdi gördüm.
Aga be.
Ha! Bak bak, bıçağı çiziyorum bak.
Maçı kazandın.
Arabayı çiziyorum. Yapıyoruz mu hemen sıcağı sıcağına bir maç daha? Hadi bakalım. Ah ah. 5'te bitsin bıçak. Ha? Tamam mı? Hadi gel. Hadi tekrar başlama, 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 başlama. Haydi haydi haydi. Bıçak ama.
Bıçak olmasın ya.
5'e değiştirmedim. Neyse tamam oynayalım hadi. Video çok uzun olacak.
Olsun.
10 dakika sürdü bu. İyi madem bak acıma yok bak. Nasıl oynuyorum bak. E-sporcu gibi oynayacağım. E-sporcu.
<laughs>
Sen ne karışan, git montajını yap orada.
Bomba bölgelerini koru.
Keskin almıyorum o zaman. Normal ol.
O şimdi mi? Tamam aldım. Normal aldım. Ama onda bitiyor yine ona göre.
Tamam.
Bir de çok uzun olacak ya. Ah be, alamadım.
Gladio kazandı.
Hadi bakalım ilk kaldı uğruna alacağım hepsini.
Bomba bölgelerini koru.
Uzaktan geldim lan.
Ağla. Ha, el veriyoruz yine sevinmiyor ya.
Eli veriyoruz mu?
Al o zaman.
Tam kafadan.
Ulan.
Zula kazandı.
Bak beni delilendirme, hiç el vermem.
Elinde bıçak kalmıştı ama.
Bomba bölgelerini koru.
Bıçak mı kalmış?
Silah olsa sen görürdün.
Ha, alsaydın kardeşim. Al.
Tam kafadan. Zula kazandı.
Beni delirttiniz lan beni. Beni siz delirttiniz. O.
Bomba bölgelerini koru.
Beni siz delirttiniz. Başka silah. M4 A1 alalım bundan sonra bakalım.
Gladio kazandı.
Mart geldi de tamam da.
Bomba bölgelerini koru.
Bu kadar da kendini belli etme. <laughs>
<laughs> Ne yapalım?
M4 A1'e baksana.
Gladio kazandı.
Öyle bir sekiyor ki. <laughs>
Sana o yok mu oğlum?
Bomba bölgelerini koru.
Her şey var bende.
Ne oldu?
Konuşma, oyuna, oyuna, oyuna sana, oyuna.
Ne oldu?
Al.
Tam kafadan.
Ne oldu lan?
Zula kazandı.
Al bak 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 ne yazıyorum bak. Oo.
M468'e geçersen.
Al M4 A1'e geçeyim senin için bebeğim.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Dikkat et bebeğim. <laughs> Bizde her şey var gülüm. İstersen bir sonraki el scout alayım senin için. Neredesin lan? Oh be, bıçakla geliyordum.
Gladio kazandı.
Bıçak bıçak. Scout alayım mı sana ha? Al scout al.
Bomba bölgelerini koru.
Gerek yok, o kadar da düşmedik.
Aldım aldım, merak etme. Scout'lan öldüreceğim, Scout'lan. Hem de scope açmadan.
O bu silah niye öldürmüyor?
Kaç canım?
21. Sukut cidden öldürmüyor.
Gladio kazandı.
Ne bekliyordun?
Vay, 5-3 oldu. 5-3 5-3 5-3.
Bomba bölgelerini koru.
Ya saldım.
Saldır. Saldır.
Saldım diyorum, saldım.
Ha, ben de ha saldım mı? Al o zaman.
Gerçi salmadın ya, ben iyi oynuyorum.
Pardon. Şşş. Tehlike. Nereye gelmiş lan o? Oha. Abi o kadar şeyim ki hiçbir isabet etmedi bana. Neredesin lan? İki can mı?
Gladio kazandı. Devre.
Tokat bak şimdi tokat. Kar 98'i çektim.
Bombayı kur ve patlat.
Bunu sen istedin. Gelmiş olamazsın değil mi? Geldin mi lan? Anam avradını.
Lider katili ZULA kazandı.
Şarjör değiştiriyordum abi ya.
<laughs> İki can kalmıştı.
Keşke bekleseydim.
2-2.
Bombayı kur ve patlat.
Ben karışmam. Al M4A1.
Lider katili ZULA kazandı.
Deldim, deldim, deldim.
MPT 70-60 lira bari, o yüzden öyle.
Bombayı kur ve patlat.
Al Mekon. Şöyle kuantumlu muantumlu Mekon. Anam avradını gelmiş buraya.
Gladio kazandı.
Mavi ekran. <laughs>
Nasıl olacak ya?
Bombayı kur ve patlat.
Bomba.
Kimin bombasıydı?
<laughs> Senin?
Hadi ya, fark etmez.
Ha kendi bombamı öldüm. Hayır hayır kendi bombama. Duvara çarpmış attıklarım geçmemiş heyecandan.
Lider katili ZULA kazandı.
Şaka da ölmezsin be Mert.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum öndeyim, veremem eli.
Alacağım, sen vermeyeceksin. Ben alacağım. Alacağım.
Ya 3 can ne ya?
Gladio kazandı.
Abi. Al lan.
Bombayı kur ve patlat.
Beni siz delirttiniz.
Ne siz ettiniz?
Galatasaray'ın Kadıköy'de galibiyet gördüğü gibi Mert de galibiyet görecek. Konuşamadım. Baksana şuna. Kar 98 zamanı geldi abi.
Gladio kazandı.
Bak şimdi.
Aldım böyle.
Bombayı kur ve patlat.
Aldın mı? Aldın mı?
Aldım. Sen 4 tane alabileceğim, ben bir tane mi alabileceğim? Hangisi daha mantıklı?
Alsan. Abi kaybedemem. Hars böyle hars. Hadi göster bana kel kafanı.
Lider katili ZULA kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Geliyorum. <coughs> Bak şöyle tek. Neredesin lan? Oğlum çıksana. Neredesin lan? Ama korkuyorum böyle yapınca. Oh! Ananı avradını sikeyim.
Gladio kazandı.
<laughs>
Maçı kaybetti.
<laughs>
Ya kaybettim.
Bir aylık beklentim sonunda gerçekleşti.
<laughs> Abi. Ulan be. <laughs> Yanmayalım mı Mert? <laughs> Evet arkadaşlar. Mert <laughs> bir ayın sonunda galip geldi. <laughs> Ulan 2020 sen ne yılsın be? <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi biz Mert'le video çekerken çok eğleniyoruz. Umarım siz de eğlenirsiniz videoyu izlerken. Kanala abone olup paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. 250 abone çekilişimiz var. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.